Aynı yerde, aynı evde, aynı kapıdan girdim içeri. Tesadüf bu ya, aynı anahtar kalmış bende. Sandalyede yeleğini unutmuşsun, masada kahkahanı, mutfakta bardağını. Sonra, sonra koridorda gözyaşlarını, kapıda, kapıda çarpıp çıkışını unutmuşsun. Bir çiçeğin zehri düşmüş zigon sehpaya, bir rujunun rengi düşmüş oval aynaya. O kavgadan arta kalan kırık vazoyla ikimizin kalbi düşmüş tozlu balkona. Yastığının üstünde saçını buldum, posta kutusunda mektuplarını. En son dinlediğin şarkını buldum, o, o Hicaz'da kalmış gözyaşlarını. Yazan, yazan böyle yazmış demek şarkıyı. Nasıl anlam buldum sen olmayınca. Neyleyim köşkü, neyleyim sarayı, içinde salınan yar olmayınca, içinde salınan sen olmayınca.